MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı sayfa 84, 85, 86, 87 FERMAN Yayıncılık 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Nüfus ve Yer Şekilleri Metni Etkinlik Cevapları sayfa 84, 85, 86, 87. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Nüfus ve Yer Şekilleri Metni Etkinlik Cevapları 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı sayfa 84, 85, 86, 87. Soru: Yaşadığınız bölgede hangi yer şekilleri vardır? Yaşadığınız bölgenin nüfus özellikleri nasıldır? Fikirlerinizi söyleyiniz. Uzun cevap. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara orman alanları ile step ve bozkır alanları ile bir arada görmenin mümkün olduğu yer şekillerine sahiptir. Ankara'nın kuzey sınırının Kuzey Anadolu'da sıra dağlarının kolları olan dağlar, Orta Anadolu'nun düzlüklerine devam olan ovaları devam etmektedir. Güney kısmında Tuz Gölü, Çanağı, Kepez Ovaları ve Hacı Bekir Özü gibi düzlükler de bulunmaktadır. Soru: Yukarıda haritadan yararlanarak yaşadığınız şehre komşu şehirleri söyleyiniz. Cevap: Bu etkinliği siz kendi yaşadığınız bölgeye göre işaretlemeniz gerekmektedir. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler FERMAN Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 85 cevapları. Soru: İncelediğiniz Türkiye siyasi ve Türkiye fiziki haritaları arasında farklılıklar nelerdir? Aşağıda verilen alana kısaca yazınız. Cevap: İncelediğim fiziksel haritada bir bölgede bulunan dağlar, çöller, su alanları gibi coğrafi özellikler bulunmaktadır. İncelediğim Türkiye siyasi haritasında ise sadece şehirler, su kütleleri görülmektedir. Siyasi haritalar uzunluk ölçüme ve alan hesaplamada kullanılsa da fiziki haritalar göller, denizler gibi yer şekilleri hakkında bilgilendirme yapmaktadır. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler FERMAN Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 86 cevapları. Soru: Konuya hazırlanırken yaptığınız çalışmada yaşadığınız bölgenin dikkatinizi çeken hangi özellikler vardır? Yer şekilleri yaşadığınız bölgede nasıldır? Bölgeniz nüfusa ilişkin hangi bilgilere ulaştınız? Bölgenizdeki yer şekilleriyle nüfus arasında nasıl bir ilişki vardır? Hazırladığınız tabloda maddeleri okuyunuz. Cevap: Ankara Orta Anadolu'nun kuzeybatısında bulunmaktadır. 25.437 km kare yüz ölçümü ile Türkiye'nin yüz ölçümü açısından 3 büyük ilidir. Deniz seviyesinde ortalama yüksekliği 850 metredir. Ankara'daki yer şekilleri, orman alanları ve step ve bozkır alanları bir arada görülmek mümkündür. Kuzey sınırları, Kuzey Anadolu sıra dağları, kolları olan dağlar, Orta Anadolu düzlüklerine devam olan ovalar görülmektedir. Ankara'nın güney kısmı ise Tuz Gölü Çanağı, Kepez Ovaları ve Hacı Bekir Özü gibi düzlükler vardır. Ankara başkent olması gibi sebebiyle en kalabalık şehirlerdendir. Soru: Aşağıda verilen şiiri okuyunuz. Şiirde Ahmet Hamdi Tanpınar hangi durumda yakınmaktadır? Şiirde şiire konu olan yerin yeryüzü şekilleri ve nüfusu hakkında ne gibi İpuçları verilmiştir. Tartışınız. Dağlar. Göklere dayanan karlı tepesi, ey sıla yolunu bağlayan dağlar. Üstünde rüzgarın geniş nefesi, eteğinde seller çağlayan dağlar. Her akşam ufkumuzu kızıl bir nehre, bürünüp yanarken bulutlu dağlar. Hıçkırır bir derim doğduğum şehre, kavuşursam bir gün ne mutlu dağlar. Ahmet Hamdi Tanpınar. Cevap. Şiirde Ahmet Hamdi Tanpınar sıla hasretiyle, özlemle yanmaktadır. Şiirde şiiri konu alan yerin ve yeryüzü şekilleri hakkında yüksek tepeleri olduğunu, dağları olduğunu, dağların etinde su kaynakları olduğu ipuçları verilmektedir. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ferman Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 87 cevapları. Soru. Terry Coughlin tarafından yazılan Büyük Kanyon Nasıl Oluştu isimli hikayeden alınan bölümü okuyarak altındaki soruları yanıtlayınız. Bir zamanlar çok uzun zaman önce şimdi Amerika'nın güneybatısı olan topraklar uçsuz bucaksız çöller, kuru tepeler ve kıvrımlı kanyonlardan oluşan sıcak bir yerdi. Bu toprakların ortasında adı henüz Colorado olmayan ancak bugünün sahip olduğu kudreti ve görkemi koruyan gururlu ve güçlü bir nehir vardı. Nehir her gün araziden akıyor, kayaları hareket ettiriyor ve kum taşı gibi kireç taşından kanallar açıyordu. Ama bir gün başına garip bir şey geldi. Nehri geniş yüksek bir kaya duvarına rastladığında huzur içinde ilerliyordu. Ancak bu öne yüksek bir engede çıkmıştı. O kadar yüksek ve o kadar genişti ki nehir etrafındaki akamaz veya üzerinden geçemezdi. Böylece nehir yapabileceği tek şey yaptı. Duvarın tam ortasına bir yol açmaya başladı. İlk başta nehrin girişimi küçük ve zayıftı. Ancak zamanla suyun gücü kayalar tüm gücüyle vuran bir su ordusu gibi olana kadar güçlendi ve güçlendi. Nehir binlerce yıldır gümbürdüyordu, kıvrılıyor ve ovularak duvarın kalbine büyük bir güçlü bir uçurum oluşturuyordu. Ve işi bittiğinde nehir duvarı oyulduğunda arkasında dünyanın gördüğü en muhteşem kanyonu, Büyük Kanyonu bıraktı. 1. Yaşadığınız yer ya da yakınlarında bir nehir ve kanyon olduğunu düşünün. Bunun yaşamınızda yerleşim yerinize katkısı nasıl olur? Cevap. Yaşadığım yer ya da yakınlarda bir nehir ya da kanyon olsaydı, yerli ile yabancı turistlerin akınına uğrayarak birçok film ve sanatsal eser burada yapılırdı. 2. Nehirlerin yeryüzü şekillerinden önemli bir güç olduğu düşünüldüğünde bu durumda insan nüfusu nasıl etkilenirdi? Cevap. Nehirlerin yeryüzü şekillendiren önemli bir güç olduğunu düşündüğümüzde bu durumda çok iş imkanı olacağı için insan nüfusunda artış görünürdü. 3. Dağların arasında giden nehirlerin ulaşım insanları yerleşmesine katkıları neler olabilir? Cevap. Dağların arasında giden nehirler ulaşım bakımından deniz yolu seçeceği oluşturur, belki de trafiğin rahatlanması açısından büyük kolaylıklar sağlardı. İş imkanlarının artması ve daha kolay ulaşım sebebiyle insan yerleşmesine çoğalma görülürdü. Sonraki konuya hazırlık. Soru.
Doğal afetlere karşı çevrenizde ne gibi hazırlıklar yapılmaktadır? Araştırınız. Bir sınıf gazetesi tasarlayarak ulaştığınız sonuçlara gazetenizde yer veriniz. Uzun cevap. Doğal afetlere karşı insanların yapması gereken en önemli şey bilinçlenmektir. Çevremde bu bilinçlendirme için yeterli olmasa da birçok çalışma yapılmaktadır. Binalar depreme dayanıklı yapılmakta ve var olan binalar kuvvetlenmeye çalışmaktadır. İnsan oluşumuna karşı önlemler alınmakta, gelişen teknoloji ve elektronik aletler yangına karşı daha duyarlı ve otomatik yapılmaktadır. Toprak kayması ve sel oluşturabilecek alanların yerleşim yapılmaması ve eğer yerleşim yapıldıysa bunun engellenmeye çalışması, uzmanlar tarafından dikkatli incelenmesi çalışmalar sürdürülmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.